Bunu alıyorum kanka ben.
Hun mu?
Hı hı. Tarkan basacağım. İstersen berberiler, kuaförler falan alabilirsin bak.
Senin kafanı sikeyim.
Zorunlu askerlik ücretsiz yazıyor. Vietnam. Ben Pers alıyorum ya. Onayladım.
Olsun. Persler de Türk sayılır. Ne kadar İranlı olsalar da.
Lan salak salak konuşma ya.
Savaşçı millisiniz.
Niye benim keçilerimi çalıyorsun?
سلام.
Oğlum sen benim keçilerimi çalıyorsun bak öldürürüm seni.
Ne alakası var oğlum? Git la buradan.
معمار.
Benimki Neymar diyor.
Ah ya Neymar ah.
Eray senin içinden mi geçtiler kanka?
Adam benim oraya.
Kardeşim. Oğlum şey gibi oldum lan. Kim? Şehriyan'ın Truva'da. Lan böyle bir bakıyorum. Agamemnon sanki benim şehrime girdi. Böyle gözü yaşlı bir şekilde Truva'ya bakıyorum. O mavi şehrin sahibi beni duyuyorsan
Oğlum bak bu adamlar hile.
senin oynadığın oyunun ben.